Bildiğiniz üzere ülkemizde ve dünyada global olaraktan bir ekonomik kriz yaşanmakta. Arkadaşlar biz de bu tasarruf çerçevesinde bazı önlemler almak e, zorunda kaldık. Bayrağı daima yaşadığı sürece dik duracak olan patronumuz Hulusi Bey'in bizzat, hoş geldiniz, bizzat kendisinin aldığı karar olarak Kurban Bayramı'nda ikramiye vermemek gibi bir düşüncesi var ve bunu uygulayacak. Ama arkadaşlar, arkadaşlar yani böyle zor durumlarda hepimiz birbirimize destek olmalıyız değil mi arkadaşlar ya?
Bir dakika, bir dakika ya. Allah Allah, bir dakika kardeşim. Bu şirkette çaycısından en üst rütbeli müdürüne kadar herkes canla başla çalıştı. Ne demek oluyor ya?
Evet, evet. Ayrıca şey bu şeylere baktık. Göstergelerde de görüyor yani. Hiç bizim şirket krizde falan değilmiş. Ayrıca hepimiz de son derece canla başla çalıştık yani. Evet, evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar hiç böyle boşu boşuna yani bir takım lagalogalara falan filan bilmem neye gerek yok. Herkes işini yapacak. Bu devirde işsiz kalmak nasıl bir şey biliyor musunuz siz arkadaşlar? Hadi bakalım herkes işinin başına.
Ya bir dakika çocuklar, panik yapmayın. Hulusi Bey'le bir de ben koyuyorum şimdi.
Bir dakika Kemal Bey, bir dakika. Koltuğunuzu sallamaya garanti yok. Hulusi babam bizzat bu kararı kendisi aldı.
O zaman biz de greve gidiyoruz.
Biz de greve gidiyoruz.
Ha?
Ee, demek pilot komşumuz kahvaltıya geldi ha?
He, Sarı Cadı davet eləyibdi. Kemal da belə Sarı Cadı'yı o qədər belə kıskanıp kıskanıp ki, yeni belə söz tapa bilmirəm.
Ama boş ver sen onu. Adam yakışıklı mı sen ondan haberdar et.
He, yaxşı adamdı, yəni belə yaraşıqlıdır, çox da kübar. Mənə belə birdən siz hostes ola bilərsiniz dedi.
Ha, adam sana yazıyor yani he?
Yox bacım, belə e, təmiz niyyətlə dedi. Amma Sarı Cadı belə elə şeylər dedi ki, mən çox utandım.
Aa, nasıl yani?
Ha ha, Cazibe mi hostes olacak? Impossible anacığım dedi.
Aa, şuna bak, halt etsin o. Bir kere benim kardeşim e, hosteslerin en güzeli olur. Hem beceride hem de güzellikte.
Hə, mən də ona inat belə hostesliyə müraciət eləyəcəm.
İsyan mı yapıyorsunuz?
Evet, isyan yapıyoruz.
Hayır hayır, isyan falan değil kardeşim. En demokratik hakkımızı kullanıyoruz ve greve gidiyoruz. Allah Allah, bu kadar.
O kadar basit işte. Şişt, Kemal.
Ha.
Ben de geleyim mi abiciğim?
Nereye geleceksin lan?
Ne bileyim işte bir yere gidiyormuşsun. Yok, gelen mi, gören mi? Şeysine?
Sus sus Karacahil sus. Yerin dibine gir sus. Allah aşkına bir sus.
Kemal Bey, Hulusi babam bu durumdan hiç hoşlanmayacak.
Vallahi en temel hakkımız bu. Bize grevden başka çıkış tanımadınız. Kusura bakmayın.
Evet. Bir kere girdik.
E iyi, o zaman ben de <laughs> knockout hakkımı kullanıyorum. <laughs>
<laughs> Ay ay vallahi deniyor vallahi.
Ya deniyor ya. Lan tüysiklet Raki. O nakavt hakkı değil, lokavt hakkı tip.
Şişt, Kemal.
Ha? Ne?
Kimden buluyor kaft hakkı?
Bizim otoparkçı Hakkı abi var ya, biz ona kısaca lokavt hakkı diyoruz ve sus. Geri zekalı, vallahi geri zekalı.
Hayır. Tamam lan ben tanıyorum onu. O zaman işte gönül rahatlığıyla yapabiliriz Kemal.
Hadi git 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 tip git.
Hadi git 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 git. Artist.
Blöf yapıyorlar siz. Aç kapıyı kızım sen boş ver.
Açamam, grevdeyim.
Vay grevdesin. Sen de grevdesin ha. Şu kapıyı açıyorsun alt tarafı grev. <laughs> Ben açarım.
Yani bizden belə. Sizde durumlar, vəziyyətlər necədir, hə? Bu atalıq işi nasıl gedər?
Aman ne olsun. E, işte yani Şeref'im aslında... Ya biraz aslında kendimi vicdanen rahatsız hissediyorum.
Nə üçün Şeref başa düşübdü yoxsa?
Yo, Şeref durumundan gayet memnun. E, Ziver Bey'i de baba olarak benimsedi.
E, Şeref vəziyyətdən məmnunsa məncə məsələ yoxdur.
Mutlu mutlu. E, benim de işime geldi doğrusu. E, Ziver Bey biraz babalıkta zorlanıyor ama ne yapalım? E, babalık da kolay değil tabii.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.